Merhaba arkadaşlar. Gonca Name YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Doğru. Bugün sizlere yeni tasarlamış olduğum bu güzel lifin anlatımını yapacağım. Lifin yapılışı çok kolay, görüntüsü de çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Lifim 7 parçadan oluşuyor. Ben 6 parçasını hazırladım. Son parçasını sizlerle birlikte öreceğim. 3 tane renk kullandım. Siyah, beyaz ve kırmızı. Bir de inci dikerek süsledim arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım lifimize. Siyah rengimizi alıyoruz öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. İlk yaptığım zincirin içine batarak küçük bir halka oluşturuyorum. Bu halkanın içine bir tane fıstık yapıyorum. Normal taban başlarmış gibi arkadaşlar. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. 2 tane zincir çekiyorum arada. Tekrar aynı halkaya fıstık yapıyorum. Bu şekilde arada 2 tane zincir çekerek 6 tane fıstık yapıyoruz. Bu sırayı sizlerle birlikte tamamlayalım. Dördüncü fıstığı yapıyorum. Kapattım. 2 tane zincir çekip yine aynı boşluğa, halkanın içine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada 2 zincir. Son kez bir tane daha fıstık yapıyorum. 6 tane fıstık oldu. Arada 2 zincirimi çekerek ilk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne yapıyorum. Söylediğim gibi normal taban başlar gibi başlıyoruz. Burada ipimi kesiyorum, siyah ipimi. Arka taraftan bu şekilde ipimi saklıyorum ve beyaz ipimi alıyorum. Fıstığın tepesine beyaz ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Karşı fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tekrar iki zincir çekerek bütün fıstıkların tepesine aynı şeyi yaparak sonuna kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekerek buraya hemen bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine, dibine ve karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Pardon, bir de dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir tane artırma yapmış olduk. İki zincir çekerek karşı tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine, dibine ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Yine artırma yapıyoruz. Her sıra sonunda bir tane artırma yapıyoruz. İkili fıstık toplayarak ikisini birden kapatıyoruz. İki zincir çekip yine sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonuna kadar geldim. İki zincirimi çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine, dibine ve karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çekerek buraya yine bir fıstık yapıyorum. Dibine ve karşı tarafa üçünü birden kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tepesine ve dibine fıstık yaparak yine artırma yapıyorum. Bir önceki sırada tepede iki tane fıstık varken şimdi 3 tane oldu. İki zincir çekip karşı tarafa geçiyorum. Bir tane fıstık yaptım. Kapatıyorum.
Tepesine, dibine ve karşıya bir tane fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir tane daha üçlü fıstık topluyoruz. Tepesine, dibine ve karşıya. Üçünü birden kapatıyorum. Sonunda artırmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Tepesine ve dibine bir tane fıstık yaptım. İkisini birden kapatıyorum. Bu kısmı da sonuna kadar yine aynı şekilde devam ediyoruz. Sonuna kadar geldim. İki zincirimi çekip ilk yaptığım yere batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bitirmiş oluyorum ilk parçamı. Bu orta parçası olduğunu düşünün arkadaşlar. Sonraki parçada bir tarafı bırakıyoruz örmeden. Yani burayı örmeden ekleme yapıyoruz. Öyle bir tane fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz başta. Böyle elimde bir parça vardı, onun üzerinden göstermek istiyorum. Siz ortasını hep siyah yapacaksınız. İlk fıstığı yaptıktan sonra buradan herhangi bir yerinden baş tarafından bu şekilde geçiriyorum ve fıstığın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Tepesine, dibine ve karşıya yine aynı şekilde üçlü fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çektikten sonra karşı taraftan bir tane fıstık atlıyorum. Buradan geçirip tekrar fıstığın tepesine sık iğne yapıyorum. Tepesine, dibine ve karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Yine bir tane fıstık atlıyorum. Bu şekilde tığımdan geçiriyorum. Yine fıstığın tepesine bir tane sık iğne yapıp sabitliyorum. Bir tane fıstık yaptım. Artırmamızı yapıyoruz tepesine ve dibine. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çektikten sonra yine bir tane fıstık atlıyorum. Buraya sık iğne yaptıktan sonra iki zincir çekip ipimi karşı tarafa fıstığın tepesine sabitliyorum. İlk birleştirmemiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. İkinci birleştirmemiz de iki taraftan.
Buradan ve buradan birleştiriyoruz. İki taraftan birleştirme yapıyoruz. Sonuna kadar iki taraftan birleştiriyoruz. Son parçamızda da üç taraftan birleştirme yapacağız. Son parçasını birleştireceğim için üç tarafını ördüm arkadaşlar. Arada iki zincirimi çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum karşı tarafa. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra burada köşeden tığımı geçiriyorum bu şekilde. Fıstığın tepesine bir tane sık iğne yaptım. Üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Tepesine, dibine ve karşı tarafa fıstık yaptım. Üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çekip karşıdan bir tane fıstık atlıyorum. Buradan ipimi geçirip fıstığın tepesine sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek bir tane fıstık yapıp üçlü fıstık toplamaya devam ediyorum. Tepesine, dibine ve karşı tarafa. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar buradan bir tane fıstık atlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Artırma yapıyoruz tepesine ve dibine. İki tane fıstığı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yine köşeden tığımı geçirerek bu şekilde sabitledim. Arada bir tane zincir çekiyorum bu sefer açılma olmasın diye. Karşı fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir tarafı birleştirdim. İkinci tarafa geçiyorum. Yine bu parçanın köşesinden bu şekilde ipimi geçirdim, sabitledim. Tepesine, dibine ve karşıya üçünü birden kapattım. Bir tane zincir çektim. Buradan bir tane fıstık atlıyorum. Buraya sabitledikten sonra yine üçlü fıstık topluyoruz. Tepesine, dibine ve karşı tarafa Üçünü birden kapatıyorum. Bir tane fıstık atlıyorum yine. Buraya sabitliyorum. Artırma yapıyoruz tepesine ve dibine. İki fıstığı topluyorum. Bir zincir çektikten sonra yine bu köşeden sabitliyorum. Bir zincir çektim. Karşı tarafa geçiyorum fıstığın tepesine. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Gördüğünüz gibi iki tarafı birleştirdim. Üçüncü tarafa geçiyorum. Bu şekilde geçiş yapıyoruz. Tepesine, dibine ve karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çekerek bir fıstık atlayıp sabitliyorum. Tepesine, dibine ve karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çekerek yine buradan bir fıstık atlayarak sabitliyorum. Artırmamızı yapıyoruz. Tepesine ve dibine bir tane fıstık yaptım. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekerek köşesinden sabitliyorum. Bir zincir çekerek ilk yaptığım fıstığın tepesine gelip iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradan, buradan ve buradan bağlantı kurduk. Çiçeğine geçmeden önce kenar kısmını anlatmak istiyorum. İpimizi bu köşelerden herhangi bir yerden, buradan da olabilir, buradan da herhangi bir yerden sabitliyoruz. Buradan şu şekilde sabitliyoruz ve başlıyoruz. Ben şimdi devam ettiğim için size buradan anlatacağım. Buraya ipimizi sabitledikten sonra bir tane fıstık yapıyoruz. Kapatmadan karşı tarafa da bir tane fıstık yapıyoruz. İki fıstığı birden kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane küçük bir fıstık yapıyorum. 3 dolgulu. Fıstığı kapatıyorum. 3 zincir çekerek dibine sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3 zincir çektim. Yine bu dibine son fıstık yaptığım yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çekerek dibine sık iğne yapıyorum. Arada 3 tane zincir çekiyorum. Yine dibine bir tane de karşı tarafa ikisini birden kapattım. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum küçük. 3 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum, dibine sık iğne yapıyorum. Aradaki 3 zincirimizi çekiyoruz. Burada arkadaşlar dibine batmıyoruz. Bu geçiş yerlerinde. Direkt karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Sonraki yere bir tane fıstık yapıyorum karşısına. İkisini birden kapatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum yine tepeye. Devam ediyorum bu şekilde. Köşe kısmında bu orta kısmı anlatacağım için buradan devam ediyorum arkadaşlar. Dibine ve karşı tarafa iki fıstığı kapatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum tepesine. Kapattım. 3 zincir çekerek dibine sık iğne yapıyorum. 3 zincir çektim arada. Dibine ve karşı tarafa ikisini birden kapatıyorum. Yine tepesine küçük bir fıstık yapıyorum. Kapattıktan sonra 3 zincir çekip dibine sık iğne yapıyorum. Yine 3 zincir çektim arkadaşlar. Burada dibine bir tane de ortada birleştirme yaptığımız yerin tam ortasına, ara kısma bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane de karşı tarafa başlangıç noktasına bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum.
Burada tepesine fıstık yapmıyoruz. 3 tane zincir çekerek buraya sabitliyorum. 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Burada 3 tane fıstığı yaptıktan sonra 3 zincir çekip yine dibine ve karşıya fıstık yaparak devam ediyoruz. Çiçeğin yapılışı için beyaz ipimizi alıyoruz. Burada 6 tane fıstık yaptığımız yerin aradaki 2 zincir çektiğimiz yere beyaz ipimizi sabitliyoruz. Bir tane zincir çekerek buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tepesine ve dibine bu zincirin içine tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. 2 tane fıstığı kapatıyorum. Arada 2 tane zincir çekerek yandaki zincir boşluğuna geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sonraki boşluğa geçerek bu şekilde fıstık yapıyoruz. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tepesine ve dibine aynı zincir boşluğuna bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. 2 zincir çekerek yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde sonuna kadar 6 tane yapıyoruz bu şekilde. Sonuna kadar geldim. Yine aradaki iki zincirimi çekerek baştaki yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. 2 zincir çekerek ipimi kesiyorum. Burada kırmızı ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Son yaptığımız yerden fıstığın tepesinden bu şekilde sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Biraz daha uzun bir şekilde böyle bir fıstık yapıyorum buraya. Bir tane de karşı tarafa.
İkisini birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine kirpik görüntüsü yapıyoruz. 4 tane zincir çekerek dibine sık iğne yapıyoruz. Burada arkadaşlar ipimizi tığımızın o şuradan siyahın üstünden beyazın tam ortasından, altta yaptığımız beyazın tam ortasından bu şekilde geçiriyoruz. İpimiz böyle üstüne alıyoruz. Aradan geçirerek bir tane üçlü, üç çekmeli bir trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden bir sonraki yere fıstığın tepesine batıyorum. Sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane fıstık yaptım. Kapatmadan karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirle tepesine kirpik görüntüsü yapıyorum. 4 tane zincir çekip dibine sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi bu şekilde alıyorum. Buradaki siyah yerin oradan, beyazın da tam ortasından bu şekilde sabit trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden yine yan fıstığın tepesine geçiş yapıyorum. Bir tane fıstık yaptım. Kapatmadan karşı tarafa bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. 4 zincirli tepesine batıyorum. 4 zincir çekerek aşağı iniyorum ve buraya sık iğne yapıyorum. Yine ipimi bu şekilde alıyorum. Buradan aradan tam orta kısmından bu şekilde trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde diğer tarafları da yaparak bitirelim. Sonuna kadar geldim. En son ipimi buraya sabitledim dibine. Bitirirken burada ilk yaptığım fıstığın dibine sık iğne yaparak birleştiriyorum. 2 zincir çekip kırmızı ipimi kesiyorum.
Arka tarafını çevirerek önce bu şekilde sabitliyorum. Sonra fıstığın aralarından ipimi geçirerek kaybediyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğin yapılışı çok kolay arkadaşlar. Ortasına bir tane inci diktim. Onu da sizlerle birlikte dikelim. Siyah ipimi aldım bu şekilde. Makara ipi. Böyle aradan önce sabitliyorum düğüm attıktan sonra. İncimi alıyorum. Daha küçük inci de kullanabilirsiniz. Ben biraz büyük bir inci kullandım. Karşı tarafa geçirerek bu şekilde karşılıklı dikiyorum. Sonra arka tarafını çeviriyorum. Buradan düğüm atarak ipimi böyle fıstıkların arasından da geçiriyorum, kesiyorum. Lifimi bitmiş halini yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş oldu. Yapılışı da çok kolay. Umarım sizler de severek örersiniz. Ve çeyizlerde yerini alır lifimiz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak, yorum, beğeni ve paylaşım yaparak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.